Sen beni mi takip ettin?
Evet ettim.
E ben sana demedim mi? Nasıl gidersem öyle gelirim. Bak dediğim gibi geldim işte.
Ne derdi varmış? Ne konuşmak istiyormuş bu seninle?
Diyor ki Yılmaz'ı da al bu şehirden git.
Yok ya. Ne sanıyor bu kendini? Yoksa öyle bir düşüncen mi var baba?
Ne münasebet. Değil Yamanlar Feriştah gelse beni bu topraklardan çıkaramaz. Bu toprak benim toprağım evlat. Öz toprağım. Bak bu toprak neden böyle güzel kokar biliyor musun? Bütün canımızı, ciğerimizi, sevdiklerimizi biz hep bu toprağa verdik o yüzden. Bu toprak benim hakikatim be. Ona da dedim. Sen eğer dedim hakikati öğrenmek istiyorsan git ara bul çıkar. Ben sana söylemem onu dedim. Artık bakacağız. Niyeti var mı yok mu bakacağız. Zaman gösterecek. O güzel zamanlar geldi geçti. O eski yağmurlar yağmıyor. İnsanoğlu ne tuhaf değil mi? Hakikate inanmıyor da gidip inanmak istediğine inanıyor.
Ali rahmet.
Sen 20 sene evvel de böyle yapmıştın. İnanmak istediğine inanmıştın Hünkar. Hakikati hep görmezden geldin. Hiçbir zaman hakikati bilmedin.
Gün gelir de beni unutursun, unutursun demiştin. Kalbindeki bu hicranı uyutursun, uyutursun demiştin. Ne ben seni unutabildim, ne bu gönlümü avutabildim, ne bu aşkımı uyutabildim. Unutamam seni, unutamam seni, unutamam seni, unutamam. Unutamam seni, unutamam seni, unutamam, Seni, unutamam.
Aramızda ne yaşandıysa bitti. Ben Demir seviyorum. Kabul et. Git buradan.
Bu dönüş niye? Bizden intikam mı almak istiyorsun?
Haşa. İntikam affederek alınır Yaman Hanım. Yapılanları unutarak alınır. İntikam almak itikadı kuvvetli olmayanların işidir.
Aşkını çekerim.
Oysa sen bilirsin. Benim itikadım kuvvetlidir.
Geleceksin, geleceksin diyerek ne ben seni unutabildim, ne bu derdimi avutabildim,
Sen benim kocamı öldürdün. Benim bildiğim hakikat bu. Başka hakikat varsa bana anlat. Bana anlat ki ben de bileyim.
aşkımı uyutabildim. Unutamam seni, unutamam.
O yar gelir yazıda yaban, gül olur yar yar gül olur yar yar gül olur. Yüzün görsem tutulur dilim.